Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün galeri oyunumuza kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Şöyle edemiyoruz. Ben en sonki YouTube attığım bölümden sonra bir bölüm daha oynadım. 20-30 dakikalık bir videoydu. Onu bulamadım. Yani kaydettiğim eminim. Hatta dosyalarda da gördüm. Sonrasında bulamadım. Ne olduysa gitti. Aradım, bulamadım. Bu yüzden son kısmı görmüyorsunuz. Zaten çok bir şey yoktu. Bir iki tane daha yeni araba almıştık. Lüks, onları sattık. Sonra buna kaldık. Yerleri temizleyip uyumaya gidelim. Saat zaten 5 oldu. 8'de hava kararıyor. Gidelim, uyuyalım, uyanalım. Araba pazarı falan açıksa onlarla uğraşırız. Bakalım. En son parayı böyle yapmışız. Yani izleyemediğiniz bölümde. Şimdi uyandık. Ödenmemiş fatura var ve araba pazarı açık değil. Mahalleden araba alacağız. O yüzden buradan alıp gidelim. Yani direkt götürelim. Küçük araba satacağız mecburen çünkü ne araba pazarı açık ne de açık arttırma açık. Hadi hadi ver. Çünkü bunları ödememiz lazım. 14.000. Hadi seni de al. Ödenmemiş fatura bayağı yüksek gelecek. Son zamanda sadece lüks araba sattık çünkü. Son bir tane şunu alayım ya da bunu mu alsam? Bunu alayım götüreyim. 3 tane yeter ya. Kendi arabamızla gidelim şimdi. Fatura var, ofise açacağız. Onları ilana koyacağız. Çok işimiz var. İyi, bu sefer az. Geçenkinde 140K falan ödemiştik. Şu an 120. Çok araba satamadık ki. Lüks sattık da çok satamamıştık. Ondan kaynaklanıyor olabilir. Şimdi bunu ne kadar almışız? Bu bizim arabamız. Ne bizim ya? Sat gitsin. Bunu 2000'e sat. 2000 almışız zaten. Bunu 15'e sat. Bunu da 15'e sat. 55'e sat. Tamam. Hadi gelin. Yetenek puanımız varmış. 2 olmuş. Hangisini yapsak? Bunlar mantıksız. En iyi fiyat için de bu mantıklı da fiyata gerek yok ya, ben bunu alayım. Abi bir dakika, şunu denemem lazım. Alacağın arabayı yıkayayım hem.
Ne oluyor lan? Heh. Su buga girmiş. Ha, araba beyaz diye buga giriyor. Ya, buga girmiyor aslında bak. Abi seni de yıkayayım mı boydan? Al abi 3 kere ağzı al. Aç avucunu, aç avucunu. 55.000 vereceğim mi ona? Buna mı koyduk 55.000'i? Tamam. Hemen düzeltiyorum şimdi. Hoş geldiniz ikizler. Sen var ya adamsın abim. Adamsın. Amına koyayım, buna mı gelmiştin sen? Niye buraya bakıyorsun o zaman? Sen de 11.000 satmıyorum sana. Sen ne diyorsun abim? Al 15'e git hadi. Ya hala düşürüyorlar ya. Gidin oğlum. Vermiyorum size. Oo hoş gel. Ne yapıyorsunuz lan? Şş, alo. 55 ideal ya. 49. Sen kal, sana verebilirim. 37'ye satmıyorum tabii ki de. Aptal. 49 500 sana sattım. Hadi hepiniz gidin. Bak 2000 diyor. Direkt kabul edeceksin. Yani indirim yaparsan balyozla ezerim seni. Allah razı olsun, al. E bak tüm arabaları sattık. 12.000 hadi vereyim nenem, seni mi kıracağım? E benim arabam kalmadı. Yine şeye düştük yürümeye. Biraz karımızı burada ezelim. Kolay gelsin. Gününüz bereketli geçsin. 5, 15, 11 az siktir. Kaldık mecburen. 14, 19 ya. 10.000 gitti. Neyse bir arabanın karı gitti. İkinci arabanın karını oynuyorum. Bak hep 15-16 veriyor. Ben bunlara nasıl çekeyim ya? Son. E şimdi buna çekerim 10 gelir. O 9 geldi şansa. Kaldım. İyi. Bir 10.000'lik karımız var. Zararımız var. Onu da kapatmak için bir daha girdim. 12. Ben yine buna çekerim. Al işte. Daha deminki şey. Bırak gitti. Bırakmıyorum lan. Kumar böyle işte. 12. Hep 12 geliyor bak. Kart. 21. Süper be. Kal. 17. Enayi kalsam beraberdik. Bak hep 12 geliyor abi bu. Al işte. Şimdi kazanacağım bak 12 gelirse. 20 geldi, çok iyi. Kal.
E şimdi ne oldu? 5500 ben geldim parayla mı gidiyorum? Bir 20 binlik oynuyorum sonra kayboluyor. Kalk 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 kalk. Baba bu işi biliyor be. Birazcık bira alayım mı? Var zaten biram da. Abi sizin arabaları yıkayayım mı ya? Hanım ablam. Böyle giderse yıkanıyor ama. Hangisini alalım? Supra istemiyorum ya. 85 aslında alınır. Bunu kesin alıyorum. Ne kadar diyor? 79 model. 492. Sen bunu 440'a verirsin. Eyvallah. Ne oldu? Bunu da almak istemiyorum da alacağım galiba. Sen bunu bana 500'e verirsin. Hadi bunu da alalım. Ama pazarlık yapacaktık ya. Yanlışlıkla bastım. Pazarlık yapmadık. Bu. Bu da ne kadar istiyor? 26.000 az. Klasik yok mu ya böyle? Harbi klasik. 49 model bak. Ben bunu pazarlıksız alırım dayım. Ben hatta bununla mı giderim? Bununla gitmem. Bu benim arabam olabilir. Bunu yolla. Audi S4. Ne kadar diyor? 11.000 az tırt. Hadi Supra'yı da aldım. 80 70'e verirsin herhalde. Yani sen de sürekli benim galeriye geliyorsun. Görüyorum ben seni. Eyvallah. Tamam hadi. Abi binmek istemiyorum. Bu arabayı yollayacağım he. Senle gideceğim. Seni de yolla. Seni de buradan al. Bu araba senin. Bu araba senin. Bu arabalar hiçbirini almadım. Tamam. Haydi bismillah. Bayağı araba aldık. Para kalmadı. En pahalı araba bu zaten. Hasarlı olmasına rağmen. Hepsini şimdi resimsiz koyuyorum. 1 milyon 6 0. Tamam. Bu satışta olana mı girdik? Abi kafanıza sokacağım ya. Ha bu da 440 sa 800 olsun.
Bu ne kadar? 209. Bunu da 450'de. Bu Lord Escort. Escort Classic 24.000'miş. Bunu da 60.000'de. 60.000 veren alsın. Bu aşağıdakini de 70 aldık. 150'de. Tamam. Haydi gelsinler. Hoş geldiniz, hoş geldiniz abilerim, ablalarım. Buyurun. 450.000 dedim. 257, hadi bay bay. Satmıyorum. Kal. Kal orada ceza. Sen ne diyorsun? 234. Sen de kal lan, ceza size. İkiniz de kalın orada, bekleyin. Sıkılana kadar. Ne kadar diyorsun? 450 dedim. 400, 350 falan veririm. 288 satmıyorum. Sen buna gelmişsin. Supra 150 dedim, ver git. Ver git. Aklımı kurcala. Yet. Abim. Yes. Siktirin gidin ya. Aklımı kurcalıyor diyor. 80 bin indiriyor. Ne diyorsun ablam? 271 satmıyorum, satmıyorum. Oo, hoş geldiniz abilerim, buyurun. Abim ben senden Supra almadım mı ya? Ama bunu vermem. 528 de 800'e ilana koymuşuz. Bunlarla aynı kafada olabilmek için içmek lazım abi. Yok böyle olmuyor. İçerek konuşacağım. Bunlara artık saygı maygı yok. Artık benim ofisimde müşteri her zaman haklı değildir. 24. Hadi abi hadi. 300 dolar koyuyor sadece kâr ya. 300 dolar. 2 bira param. 150 dedim, ver. Ver güzel bir şey. 97 70. Ha, siktir lan. 94. Hadi be. Heh, aferin git öyle. 100 bin dedim. Eyvallah abim. Lan. Ben bunu 100 bine mi koymuşum? Siktir git. Değiştir. Az kalsın satıyorduk ha 1 milyon diye. Bir de fiyat indirimi yapmak istemiyorum diyor. Göt yiyorsa yap. O yüzden 50 kere bu girdi. Bana işaretmiş. 0 0 0 0 0 0. Evet tamam. Göte bak, 500'lük araba 1 milyonluk araba 100 bine koydum. Bir de ki fiyat indirimi yapmak istemiyorum. Bu yeter. At kafasına bak. İndirseydi zaten şişeye oturttururdum net. Hoş geldin abi. Abi bira içtik ya ondan oldu, kusura bakma. 23 bin 24 bin aldım. Abim bu seni bu biraya oturttururum bak. Oturturum. Oturttururum ne? Buyur abi. Abi bira, bira yapıyor, kusura bakma bira. 96 70 yok. 100'den aşağı vermiyorum. Hoş geldin ablam.
20 bin ne lan? Siktir. Satmam kalır orada süs diye. 60 0 0 0 60 bin yap ha. Aynısını söyleyeceğim. Siktir. Hayır. Hanım abim sen ne diyorsun? Lan 209 almışız zaten ya. Ne diyorsun abim? 800'e koyduk işte 800'e. 526'yı vermem. Bak geçen de geldi. Sen ne yapıyorsun ya? Gidiyorum 5 dakika sonra geri geliyor. Aynı fiyat veriyor bir de. Ya çok azıcık kullandık abi. Hemen aldık buraya geldik. 611. Sattım lan sana. İlk arabayı sattık. 150. 71 ne lan? 71 ne lan? Sen ne diyorsun? 89 satmıyorum lan. 93 satmıyorum birader. Sen ne diyorsun? Bak 35-40 falan versen vereceğim. Ama 25 veriyorum. 1 dolar ne? Ver 35 ya. Siktirin gidin. Satmıyorum lan. Hava kararıyor, ben gidiyorum. Hadi hemen sen de bakayım. Buyur abi. Hava kararıyor abim, bak gece oluyor. Köpekler çok burada, yürüyerek gitmiyor. Otobüsle geç geliyor, ben biliyorum. Hep otobüsle gidiyordum zamanında. Hala da arada öyle. Al git. Alıyorum mu abim? 22 bin ne lan? Siktir. Köpekler yesin seni. Ne diyorsun? Alır mısın? 1 milyon alır mısın? Daha demin 100 bine gelmiştin. Satmıyorum 670'e. Açık arttırmada da güzel bir şey bulursak çok iyi olur. Günaydın diyeceğim de hava kararık. Olsun, günaydınlar günaydınlar. Canım arabalarım. Ne var burada? Başka kirli bir şey var mı? Yok. Ofis temizmiş. Ablam benim bekliyordun sabahın 7.30'unda ya. Hoş geldin. Buyur. 681 180 bin lira kar. Daha fazla verir miyiz? Daha fazla verelim. Hemen satmayayım. Bekleyelim ya, acelesi ne? Açık arttırmada zaten 4 tane aynı güzel arabadan gelmiyor. Yani güzel araba gelmiyor. Kesin şu ipneden kesin vardır bak. Bunu her açık arttırmaya koyuyorlar ve hep ben alıyorum. Çok da kar etmiyor ya. Hani %50 bile kar etmiyor.
Hoş geldin abi. 150 dedim de 100'e veriyorum bak. 100'e veriyorum. Abi 70 olur mu sence? Ben bir de indirimle aldım bunu. 85 bin liraydı. Yani yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şuraya da bir ışık mı taktırsak ya? Takılmaz ki. Güzel kardeşim 20 bin de, 20 bin de ya. Lan 20 bine satacağıma dursun öyle model işte. Dekorasyon olarak dursun. Para çok. 450 dedim ama 300'e falan veriyorum. 265 vermiyorum, vermiyorum. Sen ne diyorsun? 300 ver vereyim bak. Siktir. Sen ne diyorsun? Oğlum bir durun da diğerlerine bakalım ya. Hepiniz aynı yere geliyorsunuz bir de. Allah razı olsun. Bir dolar 1000 lira fazla verdi göt. Sen ne diyorsun? 290'a satıyorum lan. Siktir git. Sen ne diyorsun? 543 vermem tabii ki de. Siz ne diyorsunuz? 600 küsürden aşağı vermem. Hadi abi hadi. Bunu vermem ama diğerinde hadi 20 bin lira bir şey değil diye verdik de. 683. 183 satmıyorum. Sen ne diyorsun? Nasılsın? Selam kardeşim. 91. Satma. 100'e satacağım bunu da. Şu an aynı kârdayız ve 1,5 milyonluk araba var toplam. Yani satış fiyatı olarak 95 sat. Sen ne diyorsun? Satmıyorum lan. Hatta seni ilandan kaldırıyorum. Hep düşük geliyor. Ne gerek var? Tamam. O artık benim arabam. 1 milyon dedim. Çok az kullanılmış. 652 vermem. Lan açık arttırmayı unuttuk ya. Sizin yüzünüzden açık arttırma gitti. İnşallah güzel araba yoktur ilk başta. Lan koş koş koş. O kadar müşteri geldi ki açık arttırmayı unuttuk. Abi hemen aldım bileti. Bu araba güzel mi? Tesla'yı alırız lan. Tesla'yı kullanırım ben. İyi kaçırmadık, çok iyi oldu. Aldık. Ya bu ne böyle ya? Gelin arabaya bak ya. İyi hemen sattılar. Bu arabayı alırız. Hadi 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 abi. Hadi bas. Eyvallah, hayırlı olsun. Bu ne kadarmış? Yo bunu istemiyorum. Eyvallah eyvallah eyvallah. Aldık arabaları. Sen hemen git. Sana bin.
Çok iyi ya. Artık iyi değil, hasar aldık. Sen ne diyorsun? 734 ayrılabilirsin artık. Sen de git. 700'e satayım mı lan? 500 211 bin kar. Yani şu anlık ideal ya, sat. Bu arabayı park edelim. Bu bölüm burada bitirelim arkadaşlar. Şu anlık bu kadar yeter. Diğer bölümde bunları satarız. Araba pazara çıksa yine araba alırız ya da açık arttırma çıksa onları alırız. Saat 5 olmuş. Bu müşteriye bakalım, bitirelim. Hemen abi, hemen ablam bak, bitiriyorum zaten. Kapatıyoruz, kapatıyoruz. Hemen vereyim. 300 bin dedim, ver. 120 bin kar koyacağım. 200 200 mü? Vermiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.